Hepinize merhabalar sevgili takipçilerimiz. Böyle evdesiniz, acıktınız. Böyle evdeki malzemelerle bir şey yapayım dedik. Mesela sucuk ekmek yapalım. Ama tost makinesinde ve böyle mangaldaki gibi değil de biraz kendimizce bir soslar yapalım dedik. İnşallah beğenirsiniz. Hadi buyurun bakalım. Önce malzemelerimizi sayalım. Burada evdeki karışık turşularımızdan biraz aldık. Böyle bunları ince ince kıyacağız. Yoğurdumuz var, mayonezimiz var. Bunları karıştırıp e, sos yapacağız. Daha sonra hamburger ekmeğimiz, böyle sucuk ekmek yapacağız. Aralarına sucuklarımızı koyup sosumuzu sürüp bakalım nasıl olacak. Şimdi başlıyoruz. Biraz mayonez. Bu arada tost makinemizi de açalım. Isına dursun.
You're making up the truth. Why can't I go before?
Şöyle göz kararı yine iki parçamızı alıyoruz. Yetmezse ilave edeceğim. Şimdi özellikle mangalda değil de böyle tost makinesi tarzı veya tava, tava genel bir nebze iyi ama tost makinesinde yapıyorsanız sucuğunuz ne kadar ince olursa olsun daha rahat pişmesi için üçe bölmenizde fayda var. Şöyle gösteriyorum.
Not angry anymore, just a little bit let down. I'm not angry.
Şu an biz herhangi bir şey koymuyoruz. Sucuğun kendi yağı zaten yeterli. Tek tek ayarını yapıp kapatıyorum. Direkt bastırmıyorum çünkü çok ezmesin istiyorum.
Can't do it if we don't mature.
Sucuk fazla bekletmeye gerek yok. Hemen çevireceğiz onları. Ben yedim, karnım tok diyen herkesi sucuk yerken görüyorum. Bu sucuk başka bir şey. Tabii tost makinemizin üstü de sıcak olduğu için çevirmeye de gerek yok aslında ama biz gene de böyle bir ritüel oluşmuş. Sucukları çevirmek gerekir mantığıyla ısınsın diye bıraktığımızda hemen hızlıca hazırladığımız karışımımızı önce altına seriyoruz.
Ever truly gone for good if I could look.
Görüyor musunuz? Duman çıkmaya başladıysa, dumanın üstünde duman çıkmaya başladıysa tamam. Hemen açıyoruz. Oh, nar gibi kızarmış. Şimdi hemen önce şöyle ekmeğimizin şekline göre geometrik bir çalışma yapıp of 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 of. Zeynep, bu senin olsun. Ben biraz fazla marullu seviyorum.
Ben de.
Hatta bunu da paylaşıyoruz. O zaman bize afiyet olsun.
I'm not angry anymore, just a little bit.